Kolay gelsin.
Merhabalar.
Barodan kaç kişi var?
Şu an Deniz Bey Yönetim Kurulu üyemiz burada. Aslı Gizem Hanım burada. Gizem Hanım, sizi önlerde görelim.
Aslı Hanım. Evet ya, şöyle teşekkür, teşekkür ediyoruz değil mi?
Kadın meslektaşımız.
Evet, hepinize teşekkür ediyoruz.
Göreve geldiğimiz süreçten sonrasında e, Sayın Öznur Çalık'a vekilimize, İhsan Bey'e, yine diğer vekillerimize, belediye başkanımıza ve Adalet Bakanımıza yapmış olduğumuz e, müracaatlar, talepler, istekler karşılıksız kalmamıştır. Bugün kendileri e, hafta sonu Yeni Adalet Sarayı'nın iki bin yirmi iki yılı planına alındığıyla ilgili tarafımıza müjdeyi verdiler. Öncelikle Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sayın Adalet Bakanımıza, vekillerimize, bu adliyenin yapımı ile ilgili emeği geçen herkese baromuz ve meslektaşlarımız adına çok teşekkür ediyoruz. Bizler avukatlar olarak dört ayrı binada uzunca bir süredir ciddi sıkıntılar çekerek bu mesleği icra ediyorduk. Sadece biz değil, bizimle birlikte vatandaşımız da bu bölünmüş adliyeler noktasında ciddi bir e, adalete erişim noktasında sıkıntı yaşadılar. İnşallah kısa süreç içerisinde binamız yapılarak adalete hizmet etme noktasında gereği yapılır. Biz de baro olarak elimizden gelen ne varsa bu hususla ilgili çabamızı, gayretimizi göstereceğiz.
E, Malatya Adliyesi şu anda dört ayrı binada parça parça hizmet vermeye çalışmakta. Bundan hem meslektaşlarımız, hem hakim savcılarımız, hem de vatandaşlarımız ciddi anlamda muzdaripler. İnşallah bu adliye binamızın bu yıl içinde başlamasıyla e, tamamlandığında hemşehrilerimizin bu ihtiyacı, camiamızın bu ihtiyacı giderilmiş olacak. Uzun yıllar giderilmiş olacak. E, başta e, elbette bu hizmetin Malatya'ya kazandırılmasında Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleri e, çok önem arz etmekte. Onun talimatlarıyla yatırım programına alınmış olması da bizim için güzel bir gelişme.
Şu anda e, e, adliye hizmetlerimizi Malatya'da dört ayrı binada e, adli yetkililerimiz, hakimlerimiz, savcılarımız, avukatlarımız ve vatandaşlarımız, hizmet alan vatandaşlarımız dört ayrı binada hizmet almaktaydı. Şimdi burada e, fotoğraflarını görüyorsunuz. Mevcut adliye binası ve dört ayrı yerde adliyemizin hizmetlerinin yapıldığı yer vardı. Ve maalesef hem hizmeti sunanlar hem de hizmeti alanlar çok ciddi sıkıntı yaşıyordu. Ve şu anda bakanlığımızın iki bin yirmi iki yatırım programına giren ve e, inşallah iki bin yirmi iki yılı itibariyle kazmasını vuracağımız Malatya'nın yeni Adalet Sarayı'nı inşa edeceğiz. Yaklaşık yüz kırk üç bin yüz yirmi beş metrekare bir alan olacak. Yaklaşık yüz elli bin metrekare kapalı alan olacak. Ve e, avan projeleri, çalışmaları tamamlanmış vaziyette. on iki bu adliye sarayımızın içerisinde neler olacak?
on iki Ağır Ceza Mahkemesi, bir Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi, otuz Asliye Ceza Mahkemesi, on Sulh Ceza Hakimliği, üç İnfaz Hakimliği, üç Çocuk Mahkemesi, yirmi Asliye Hukuk Mahkemesi, on iki Aile Mahkemesi, on Sulh Hukuk Mahkemesi, on sekiz İş Mahkemesi, bir Ticaret Mahkemesi Başkanlığı, dört İcra Hukuk Mahkemesi, dört İcra Ceza Mahkemesi, iki Kadastro Mahkemesi, beş Tüketici Mahkemesi, Bölge İdare Mahkemesi, üç İdare Mahkemesi, iki Vergi Mahkemesi, İcra Müdürlüğü, Seçim Müdürlüğü, Denetimli Serbestlik Müdürlüğü planlanmış vaziyette ve Malatya'mızda Yeşilyurt ilçesi Yeşiltepe Mahallesi'nde askeri hastanenin olduğu yere, ki o dönemde arazi tahsislerimizde, özelleştirmede daha önceki dönem Büyükşehir Belediye'mize devrini yaptığımız arsanın e, e, özelleştirmeden yeniden Adalet Bakanlığı'na tahsis süreci de çok e, zorlu ve meşakkatli bir süreçti. dört bin üç yüz yetmiş altı parselde kayıtlı yüz doksan beş bin metrekarelik alanın yüz bin metrekaresini biz Adalet Bakanlığı'na tahsisini yaptık ve yapıldığı andan itibaren de çok hızlı bir şekilde projesi tamamlandı ve bir yıl gibi bir süre proje devam etti. iki bin yirmi iki yılı yatırım programına alınmasını istedik. Fakat yüz elli bin metrekare kapalı alan bir adliye sarayının, Adalet Sarayı'nın e, maliyeti de oldukça yüksek. Yaklaşık bir milyarlık bir yatırım. bir milyarlık bir yatırım, eski parayla bir katrilyonluk bir yatırım, Malatya'ya yeni bir Adalet Sarayı'nın kazandırılmış olması hepimizde hizmet alan vatandaşlarımızda da hizmet sunan Adalet Bakanlığı personellerimizde de her birinde ayrı memnuniyet yaratmış vaziyette. Hakimlerimiz, savcılarımız, çalışanlarımız ve aynı zamanda tabii ki avukatlarımızın da bundan duyduğu memnuniyet bizim için çok sevindirici. Bu vesileyle biz e, yeni adalet binamızın görüntüsel olarak bunu e, ilk günden itibaren saklayarak ne zaman yatırım programına alınacak merakımızla bekliyorduk.
Bekliyorum.
Ee, Adalet Sarayımızı inşallah Malatyalı hemşerilerimize bu vesileyle kazandırmış olacağız.
Bizim mekan sayılır, değil mi başkanım?
Aynen öyle. Ev sahibisiniz.